Rahat ettin.
Normalde tekneyle bakın şu boğazdan Hakkı Bey Yarımadası'ndan Çıplak Ada burnuna 10 dakikada, en az 10 dakikada tekneyle geçiyorsunuz. Adamlar 5 dakikada yüzerek geçmiş. Sahil güvenlik, askeriye, polis baş edememiş kimseyle. Adamlar da mecburen kapatıp hazır yeri gelmişken Çıplak Ada'nın arka tarafındaki sisli dağlar Midilli. Diğer bir ismiyle Lesbos, diğer bir ismiyle Lezbiyenler Adası. Yunanistan'ın en büyük ikinci adası. Biliyorsunuz eskiden orası bizim de Lozan Barış Antlaşması ile beraber mübadele oldu ve buradaki Rumlar oraya gitti, oradaki Türkler buraya geldi. Yer değişimi yapıldı. Evet bakın sağ taraf gördüğünüz gibi yarım saatten fazladır devam ediyoruz. Bu adayı bitiremedik. Bu adanın ismi Ali Bey Adası. Diğer bir ismiyle Cunda. Evet, Cunda'nın anlamı nedir biliyor musunuz? Bir gemici terimidir, tekne terimidir. Direkli teknelerin en ucundaki artı işareti olan yer cunda derler. Teknenin denge noktasıdır. Burası da zamanında, Rumlardaki zamanında denge noktası olduğu için, korsanlara karşı mücadele eden bir yer olduğu için buranın ismini Cunda koymuşlar. Ayvalık'ın etrafında 24 tane irili ufaklı ada var. Hepsinin bir Türkçe bir de Rumca ismi var. Unutmayın, bir Türkçe bir de Rumca ismi var. Peki Ayvalık'ın isminin nereden geldiğini bilen var mı?
Sana verdim mi onları?
Ayvayla, narla, sebzeyle, meyveyle alakası yok arkadaşlar. Ayvalık'ın ismi burada sadece bu bölgede çıkan bir midye türünden geliyor. Elimizde olması lazımdı o, evet. Şu an elimde var.
Bakayım.
Evet, şu gördüğünüz midye. Tabii bu kapalı oluyor. Bunu denizden çıkardığınızda çiğ çiğ de yiyebiliyorsunuz. Denizin nasıl diyeyim? Yani bayağı enerji veriyor. Öyle diyeyim. Alışkın değilseniz 2-3 tane yediğiniz zaman vücudunuzda sivilceler patlar. Yan etki yapabilir eğer alışkın değilseniz. Bu midye türü Yunanlılarda Kidonya olarak geçer. Türklerde ise Ayvada. Ayvada'dan çağrıştırılarak Ayvalık'ın ismi Ayvalık olmuş. Ayvada'ydı, Ayvalık oldu. Ayvalık'ın isminin geldiği midye türü bu arkadaşlar. Çoğu gelen turistler yanlış biliyor. Ayvayla narla alakası olduğunu zannediyor. Kesinlikle yok. Bu gördüğünüz midye türünden geliyor. Tamam olur, bir gün olur. Hissettim. Evet, hemen dediğim gibi sağ taraf komple Ali Bey Cunda Adası. Ayvalık'ın geçim kaynaklarını arkadaşlar biliyor musunuz? Zeytin başlıca. Zeytinyağı, balıkçılık, son 13-14 senedir de turizm. Ya. Kışın Ayvalık'ın nüfusu 45 bin civarıdır. Yazın ise 800-850 bine, bayramlarda 1,5 milyona kadar çıkıyor. Bayramda eğer Ayvalık'a geldiyseniz bilirsiniz marketlerin rafları bile bomboş. Zannedersiniz ki savaş çıkıyor. Hemen sağ tarafa geçiyoruz. Bakın sağ tarafa. Ali Bey Adası'nın bitimindeki ada Pınar Adası. Diğer bir ismiyle Moskova Adası. Pınar Adası dedikodu yok abi, bak öğleden sonra sözlü var, bilemeyeni bırakacağım. Sana diyorum abi.
Sözlü var abi. Ona göre kırık not alanları ilk adada indiriyoruz. Aynen abi. Evet. Demiştim Pınar Adası. Pınar Adası denme sebebi nedir biliyor musunuz arkadaşlar?
Yok.
24 adadan tek tatlı su çıkan adamız Pınar Adası. Suyu o kadar güzelmiş ki zamanında Osmanlı saraylarına bu adadan su taşınıyordu. Eskiden 3 tane kuyu vardı ama ne yazık ki bakımsızlıktan şu anda sadece bir tane kuyu faal kaldı. Onu da buranın yerlisi eski balıkçılar bilenler giderler evlerine damacalarını doldururlar, sularını oradan alırlar. Bakın Ali Bey Adası ile Pınar Adası'nın arasında bir boğaz görüyoruz. O boğaz Yalancı Boğaz. Yalancı Boğaz denmesinin sebebi Ali Bey Adası'ndan Pınar Adası'na bele kadar su yürüyerek geçebiliyorsunuz. Bu tür boğazlara biz Ayvalık'ta yalancı boğaz diyoruz. Tam 3 tane ya da 4 tane böyle yalancı boğazımız var.
Vay vay.
Boğazdan sonraki ada gördüğünüz ada Maden Adası. Büyük Maden. Yanında bir de ufak Maden Adası var. Zamanında arkadaşlar Tabiatlar Parkı'na devredilmeden önce oradan bakır madeni çıkarılıyordu. Ama daha sonra tabiatlar bu gördüğünüz komple bölge Tabiatlar Parkı'na devredildi ve şu an üzerine çıkmak bile yasak. Üstünde bir tane kule görüyorsunuz. Bakın Maden Adası'nın üstünde en üstünde bir tane kule. Yıkık bir kule var. Bu Yüzüklerin Efendisi'nde en son filmde var ya, yakıyorlardı haberleşme kulesi. İşte onlardan bir tanesi bu arkadaşlar. Asos'ta var, Ayvalık'ta var ve Ala'da bir tane var. Ve en sonunda Midilli'de var. Tam 4 tane haberleşme kulesi. Zamanında haberleşmek için o kuleleri kullanıyorlar. Evet, sol tarafında orada, sol ön tarafımızda bir tane ada daha var. O da Türkiye'nin son adası. Ondan sonra Midilli sularına geçiyoruz. Güneş Adası. Diğer ismiyle İlyosta Adası. Söylemiştim, hem Türkçe hem de Rumca ismi var bütün adalarımızın. Evet, Ali Bey Adası'nın batı yakasında şu gördüğünüz otel ise Ortaç Otel. Ayvalık'ın en pahalı, en kaliteli otellerinden biridir.
Neresi?
Eğer orada, bakın hemen şurada Türk bayrağımız var. Dalgalandığı yer. Orası Ortaç Otel. Eğer derseniz ki benim bütçem 20, ben o oteli kaldırabilirim. 1,5-2 ay önceden rezervasyon yaptırmanız gerekiyor. Kişi başı geçen sene 450-500 euroydu. Bu sene ne kadar daha hiç gitmedim bilmiyorum. Ama muhteşem hizmet, harika hava, harika deniz ve harika kum.
Euro.
Ha derseniz ki biz o kadar para veremeyiz arkadaş. Hemen yan tarafında Ada Kamping'i görüyorsunuz. Kum aynı, deniz aynı, hava aynı. Sadece birazcık hizmet farkı var. Hemen ondan sonraki yerde Ayvalık'ın Aqua Park. Su kaydırağı cenneti. Oraların fiyatları ise 150-200 TL arası. Gidip orada konaklayabiliyorsunuz. Evet, şu an gördüklerimiz bu kadar. Gene çevre açıldıkça ben size anlatmaya devam edeceğim. Şöyle bir iki tane ufak yarışma yapalım mı? Şöyle bir tura adapte olalım. Bu arada aramızda İzmir'den gelen var mı?
Okul değil abi. Biziz. <laughs> İstanbul var mı aramızda?
Var var.
Oo, aynen. Ankara? Ankara yoksa hemen geri dönüyoruz. Ankaralı olmadan ben tura çıkmam. Bir tane var, tamam. Teknemizin elemanlarından bir tane var. Ankaralı mısın abi? Ankara'nın bağlarında beraber oynuyoruz. Anlaştık. Ne yapalım, ufak bir yarışma yapalım mı? Şöyle biraz tura adapte olalım. Ne diyorsunuz?
Tamam, olur olur. Ne yapalım?
Olur. Vallahi kimseden tepki yok. Ne güzel tur.
Ben yaptım.
Sevdim ben. <laughs>